Merhaba arkadaşlar, ben Sıla Beyoğlu. Bu vlogta evimin diğer eksiklerini tamamlıyorum. Hepsini kesik kesik göstereceğim çünkü kesik kesik yavaş yavaş toparlamam gerekiyor. O yüzden hazırsanız videoya geçelim. Koltuklarım geliyor, geldiler. Acaba nasıl çıkacak, inşallah güzel olur. Baby face kumaş seçtim. Sonunda artık benim de oturma alanım olacak. <laughs> Biraz büyük geldi sanki. Bir tanesi bu bir de. Aa, niye bu kadar büyük geldi bu? Ay bu buraya olacak mı? Hem de 4 parça var daha. Eyvah. Bir anda güneş açtı. Bu arada rengi böyle. Bu çok çabuk kirlenecekmiş gibi bir vibe aldım nedense. Üzücü. Çok da pis getirmişler ya.
Ya temizlenir.
Neyse açalım bakalım. Çok büyük geldi lan. Bayağı büyük. Şu an kameradan göremiyorsunuz muhtemelen ama odama gelince anlayacaksınız. Modelimiz böyle duruyor arkadaşlar. Büyük mü küçük mü tam olarak algılayamadım. 3 tane daha gelecek bana. Diğer modelimiz de hazır şu an. <laughs> Diğeri de açılıyor. Oha ne kadar sertler. Şey diyorlar yani oturdukça yumuşar falan diyorlar. Evet sert. Şimdi kırlentler falan da çıktı. Kırlentlerin rengine çok şaşıracaksınız. Çünkü çok alakasız <laughs> renkler. Ama tabii kırlent alınır, o dert değil. Yastık var en azından, onu göndermişler. <laughs> Güzel ya, bayağı tatlı olacak gibi duruyor. <laughs> Var ya 10 numara 5 yıldız koltuk seçmişim ya. Slay. Arkadaşlar ben küçük bekliyordum. Büyük geldi sandım ama tam boyutu oldu, baksanıza. Çok güzel duruyor. Senin renginin zevksizliği şaka mı? Yani sadece tek bir renk olabilirmiş. Neden böyle göndermişler anlamadım. Ama çok da kötü değil. Ben bunları yeni kırlent alacağım. Beğendim ya. Siz beğendiniz mi? Bakın güzel, rahat değil mi?
Bir tam bir uca gitsene mesela, oradan uzan bakayım ayak farkına bakmak için. Sıla'dan buraya bir 3 tane sığar.
<laughs> Ama çok sert ya. Neden öyle? Yumuşar mı?
Tabii canım yumuşar.
İnşallah. Şöyle koltuk çok pis geldi. Neden bilmiyorum. Yani bir de böyle lekeleri falan var gibi. <laughs> Ben bunu kaplatacağım ya. Ben öyle düşündüm. Ne bileyim bir pis geldi gözüme. Oturmak bile istemedim nedense. Ben bunu kaplatırım. Ben bunu kaplatırım. Kaplamayla bence daha güzel olur. Şöyle vursam Allah'tan toz çıkmıyor yani. Bir de bu baby face kumaş silinebilir kumaş diyorlar. Silinebiliyor mu bu? Bir slip alsam silsem <laughs> olur mu bunu? Şöyle bir kumaş. Nasıl silinebilir? Nasıl temizlenebilir bu koltuk?
A few moments later.
İnsanın koltuğu gibisi yok ya. Çok samimi söylüyorum. Aşırı iyi bir şey. Şimdi bu kırlentleri tabii ki de değiştireceğim. Yani bilmiyorum, daha kremsi beyaz bir şeyler tercih edebilirim. Yani kumaşını beğendim. Çok güzel bir kumaş. Ama pisti biraz. Onları temizleyeceğiz falan. Şimdi biraz uzanacağım. Rozen'in vlog'u izleyeceğim. Vlog'u. <laughs> Yanlış hesaplamadıysam yarın veya öbürkü gün zaten yemek masam gelecek. Bunları da size göstereceğim bütün süreci. Ay yoruldum be 2 dakikada. Kepengi de bu kadar indirdim. Böyle biraz uzanacağım, dinleneceğim. Keyfini çıkartacağım koltuklarımın. Yeni mi uyandın?
Ay, ev gibi hissediyorum şu an.
Değil mi?
Terlikler kamerayı aşağıda.
Dur. Al terliklerini.
Yastık kılıfları niye böyle?
Bilmiyorum. Öyle göndermişler.
Tatmış ama.
Evet. Bu da şey kesiyor.
Beğendin mi kumaşını?
Beğendim ama kirli yani. Pislikler var.
Kirli değil.
Hayır, hayır, pislikler var.
Mis gibi. Nasıl pislikler var ya? Nerede?
Yani birazını götürmeye çalıştım da gel bak. Şurada falan. Şuralarda var yani.
Ama güzel.
Güzel değil mi? Beğendin mi?
Beğendim.
Otur bakalım. İlk yorumlarını alalım senden.
Güzel.
Çok sert ama değil mi?
Evet.
Bu da burada çalışıyor. <laughs> Arkadaşlar ben dışarıdaydım, eve geldim. Artık sabah uyku sersemliğini de attım. Ben şimdi bir tane boy aynası almıştım. Boy aynasını tam olarak buraya düşünüyorum. Onu getiriyorum hemen ben buraya. Bakalım nasıl duracak ev. Evet, şimdi aynayı getireceğim. Bekleyin burada, geliyorum. O kadar korkuyorum ki kırılacak diye. Ben de böyle taşıyayım bence. Kırılmasından çok korkuyorum. Neden bilmiyorum. Bu böyle oldu ama dur bakayım. Olmadı bu. Bekleyin, bir şeyler daha yapacağım. Böyle oldu. Ama tabii bu gözünüze asla aldanmasın, yakışmadı falan demeyin. Çünkü buraya daha konsol gelecek. Buraya daha TV ünitesi ve televizyon gelecek. Buraya orta sehpa gelecek. Buraya sallanan koltuk düşünüyorum. Doğa bebeğim. İnşallah hasta olmam. Biz mangaldan geldik ve mangaldan kalanları ben kedilere verdim. Ama mamam bitmiş benim. Mama aldım. Ay çok ağırdı bir de taşımak da şey. Sütle beraber aldığım için ağırdı. Onları her akşam besleyeceğim. Ama evime girmedikleri sürece. Geçen gün bir tanesi girdi evime ve kovalambaç oynadık. Nasıl girdi anlatayım. Şunun altını buradan şey yapıyor. Buradan giriyor. Buradan geçiyor ve giriyor yani. Bu giriyor, bu. Giriyor valla. Ben bunları bahçemde tabii ki de beslerim ama evime girmelerini istemem. Çünkü evimde şu an kedi istemiyorum. Ben <laughs> çok hayvan severim ama evimde no. Bir de bu banyo içinde henüz daha sabun alamadım. Kaldı öyle. Daha bu vlogta evimin diğer eksiklerini göstereceğim. Bu henüz ev turu değil. Bu arada hemen tamamlayamıyorum eksiklerimi. Çünkü beğendiğim şeyleri ulaşmak çok zor oluyor. Mesela bir koltuk beğeniyorum. Bir ay sonra elimde olacak diyorlar. Bu koltuğu da aslında bir ay beklememek için Trendyol'dan aldım. Bakalım, bir de bir şey söyleyeceğim. Ben bu koltuklara koltuk kılıfı düşünüyorum. Eğer eve kedi gelirse. Şu an kedi düşüncem yok ama eğer eve kedi gelirse bu koltuklara kılıf belki. Bilmiyorum, belki kaplatır mıyım bilmiyorum. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi aynama bakacağım ve bir şey söyleyeyim. Çok güzel oldu. Konsolla falan tamamlanacak burası gibi hissediyorum. Bu arada bu benim eski evimdeydi, hatırlıyor musunuz? Oldu mu sizce bu? <laughs> Ama bence aynayla kombinlendi ama tek başına hiç olmadı gibi. Bunu beyaza boyasam mı ne dersiniz? Bilemiyorum. Size fikrinizi soruyorum. Eğer beyaza boya derseniz boyayacağım. Neden size sürekli fikrinizi soruyorum? Çünkü siz her şeyden önemlisiniz. Bu arada gerçekten fikirlerinize çok değer veriyorum <laughs> o yüzden. Şurada bir tane şal atayım ya. Bir de bunların Allah aşkına birazdan internete gireceğim ve kırlent söyleyeceğim. Çok kötü. Balıklar yer değiştirdiğinde strese girer falan demişsiniz. Gerçekten bu doğru. Çünkü meraklı biraz enteresan son günlerde. Böyle bir ses çıkıyor, korkuyor falan. Böyle kilitleniyor, kalıyor. Normalde meraklı'nın asla yapmayacağı bir şey bu kadar hareketsiz durmak. Çünkü meraklı yani, adı üstünde. Günden merhaba arkadaşlar. Bu video evle alakalı olduğu için çok fazla günlük hayatımı göstermek istemiyorum açıkçası. Şimdi şöyle, benim masam hala gelmedi. Bugün gelecek diye düşündüm ama gelmedi. Öyle yani arkadaşlar, bugün masam gelmedi. Yarın gelmesini çok umuyorum inşallah. Artık yarın gelsin ve oturabilelim. Yani yerde yemek yemek çok zor.
<laughs> O yüzden. Bu arada kazam nasıl? Bu arada ev vloglarıma bayılıyorsunuz. Yani bayılıyorsunuz. Çok beğendiniz ev vloglarımı. Ve beni ev vloglarımdan tanıyan çok daha yeni insanlar olduğunu keşfettim, fark ettim. O yüzden size elimden geldiğince tüm süreci en detaylarıyla anlatacağım. İki ev vlogda en kısa zamanda gelecek. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Dün akşam burada benim televizyonum yok ki henüz. Bilgisayarımı aldım, buraya koydum. Yemin ediyorum size böyle uyudum uyuyacağım. Kalktım hemen yatağıma yattım. Slay. Arkadaşlar bir başka günden merhaba. Bugün az önce hatta arıtmam takıldı. Arıtma gerçekten çok önemli bir şey. Ben bunu Melih'in evinde aslında keşfettim. Çünkü ben hep burada gördüğünüz sebille yapıyordum ve bu sebil daha dün geldi. Sebil mi deniyor artık? Bu daha dün geldi ve yarısına kadar şu an görüyorsunuz değil mi şöyle? Ve bunu sürekli sürekli söylemem gerekiyordu. Haftada 2-3 kere söylemem gerekiyordu. Bazen susuz kalıyordum falan. Bayağı işim gördü. Başka bir gündü arkadaşlar bu. Şimdi bir başka günde muhtemelen sandalyelerimi göreceksiniz. Ve kargo da açacağız beraber. Günaydın. Masam geliyor sonunda. Patates evine sen mi düştün yoksa uyurken salak kedi? Maman da bitmiş, dur mama vereyim şunlara. Ben şimdi kalktım, giyindim. Bekliyorum. Açım ama kahvaltı etmeyeceğim. Onlar gelsin bitirsin sonra artık. Heyecanlıyım artık sonunda. Benim de bir yemek masam olacak yani oturarak ben yemek yiyebileceğim. İnşallah beğenirsiniz bu arada yemek masamdan. Şimdi gelin benimle beraber sandalyeye yerleştirelim. Oh! Bitti. Şimdi sıra temizlikte. Bu arada ben bayağı beğendim. Benim günüm full burada geçecek gibi hissediyorum ve çok büyük ya. Kötü mü iyi mi çözemedim arkadaşlar. İyi mi kötü mü oldu mu bu? Ve ben çok açım. İlk kahvaltımızı yapalım mı burada? Hemen hazırlayayım mı kahvaltı? Evet. Şimdi size buranın tam halini göstereceğim. Sonra da kahvaltı hazırlayalım. Arkadaşlar böyle duruyor. Çok güzel değil mi? Artık burada otururum. Bahçemi de izlerim yani artık rahat rahat. Ben beğendim. Burayı yatırmamın sebebi biraz daha ağırlığı buraya verdim. Buraya boş bıraktım. Çünkü burada kapı yok ya balkona çıkmalık. O yüzden öyle kalsın istedim. Nasıl? Beğendiniz mi? Ay çok güzel. Ama çok ağır ya. Mesela ben buradan bunu zor kaldırıyorum tek elimle.
Neyse o da kaliteden herhalde. <laughs> Arkadaşlar yumurta haşladım. Tereyağı, peynir ve ceviz. Bir de latte yaptım kendime, içecek sadece lattem kalmış. Bu da güneşe verdim çünkü çok fazla güneş. Oha, bakar mısınız gökyüzüne? Bütün camları açtım. Ev o kadar sıcak ki dışarısı da aynı şekilde. Yapacak bir şey yok. Şimdi benim ne eksiğim kaldı biliyor musunuz? Perde, halı, televizyon ve konsol. Konsol eksiğim kaldı. Onun haricinde hiçbir eksiğim yok sayabilirim. Ulan su arıtmayı bile taktırdım lan. Allah helal olsun. Yani bir ay içerisinde her şeyi bitirdim bile diyebilirim. TV ünitesine sipariş verdim. Onu da muhtemelen başka bir vlogta görebilirsiniz, ona emin değilim. TV ünitesi gelecek. Konsol hala çok kararsızım. Hala karar verip de alamadım. Ama bir de kargolarım gelecek. Sizinle beraber kargolarımı da açacağız. Bu akşam veya yarın muhtemelen.
Evet, şimdi The Walking.
Evet arkadaşlar, şimdi neredeyse bütün kargolarım geldi ve evet, beraber sizinle beraber açacağız.
Ben getireyim arkadan.
Bir tane TV ünitesi, bir tane de orta sehpamız var. Onları en son açarız diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
TV biz açamayız ki, gösteririz ama usta açacak, onu o zaman gösteririz.
Evet. Ya usta gelip kurmaya geldiğinde.
Evet.
Şimdi bu kırılabilir diyor.
Az önce tekmeledik biz onları buraya getirdik ya.
<laughs> Ellerimiz çok doluydu.
İnşallah bir şey değil.
Bütün hepsi de bugün geleceği tutmuş ama.
Ama aşkım yavaş, bıçağı sokma kendine. Bu ne be?
Ya kırılmışsa? Ama çok güzel paketlemişler lan.
Bir ses geliyor zaten, kırık sesi içinden.
Yok be.
Leke var üstünde. Yoksa markanın lekesi mi bu? Markanın lekesiymiş.
Bir şey yazıyor lan arkada. Değerli müşterimiz, boş ver.
<laughs>
<laughs> Boş ver. Çok uzun yazmışlar abiyim. Önemli bir şey var mı?
Belirtmek isteriz. Bize 5 yıldız verin diyorlar. Memnun kalırsam veririm ben.
He tamam.
Memnun kalmazsam vermem ki.
Ama baksana paketlemeye aşkım, bakar mısınız paketlemeye?
Kaldım memnun, veriyorum. <laughs>
<laughs> Harbiden lan. Niye kesmeye çalışıyorum ki? Eyvah, burası dağılacak çok.
Nasıl ya?
Desin ya.
Sen temizlersin.
Maalesef. Açar mısın aşkım? Ben krizlere gireceğim yoksa.
Çok beraber iki elin sesi var, dört elin sesi var.
<laughs> İki elin nesi var? Harbiden nasıl lan o?
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
He, iki elin nasıl sesi olabilir ya? Slay. Arkadaşlar bunun takılarını yani hafif böyle bilekliklerimi falan koyarım.
Ben de bunu açayım sana vereyim.
Bir şey söyleyeyim mi? Baksana yapısına, dokusuna bayağı ağır. Bu kadar çabuk açılmasını beklemiyordum.
Ben yardım edeyim, onun gibi bir şey çıkacak sandım.
Bunu aç, ben de bunu açayım.
İşte kız evi olunca pembe pembe yastık kılıfları.
Olmasın mı?
Olsun, onun hep hayalini kuruyordu.
Evet. Bir tane mi? Evet, iki tane.
<laughs> İki tane mi? Evet, iki tane.
Çünkü burada da iki tane var. Bunlar yıkanacak tabii direkt. Niye böyle kokuyor?
Yanık kokuyor. Fabrika.
Doğru. Ama <laughs> benim yastıklar olacak mı?
Ama <laughs> zaten.
Bir tanesini getirir misin?
Olur olur. Olmazsa yeni kırlent alırız. Kirlent.
Doğru. Kırlent değil de yastık alırız.
Bunu aç, bunu aç. Koltukçuya gidiyoruz, tamam mı arkadaşlar? Koltukçu da yuvarlak top koyuyorlar, diyor ki bunu da vereceksiniz değil mi? Bu toptan görüyor, diyor ki bunu da vereceksiniz değil mi?
Oha çok büyük geldi lan. Değil mi?
Böyle oluyor zaten ya. O basket oynuyoruz vallahi.
<laughs> At bakayım.
Bir şey söyleyeyim, tam basketbol zaten.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi?
Bitti.
Yerini buldum Eli. <laughs>
Harbi lan yerini buldu. O kutunun içinde ne var?
Bilmiyorum ki. Orta sehpam olabilir.
Altı olabilir mi orta sehpanın?
Olabilir.
Olabilir.
Evet, bu da diğer bir kırlentimiz.
Bundan aldım çünkü neden olmasın? İki tane geldi.
O koyun yelesi gibi mis.
Kadın yelesi. Ama niye bunun arkası normal? Sanırım küçükler bu kadar ama ben bunları beğenmedim ya. Bunlar çok manasız kaldı beyaz. Bakar mısınız rengine? Ne oldu? Çok kötü kokuyor harbiden.
Kokusuz. Öf.
Tamam tamam git.
Toz kokuyor. Yıka çabuk bunları yumoşla.
Tamam. Tamam tamam.
Hadi gidiyoruz şimdi şeyler açmaya.
Evet.
Arkadaşlar bu da orta sehpanın altı diye umuyorum. Çünkü yuvarlak bir altı var orta sehpanın.
Evet.
Ve bu kesinlikle altı diye düşünüyorum ben.
Ben de.
Bir alamazsın.
Alabilir miyim? Tamam sen çekme. Wow. Ne kadar da yakışıklı açıyorsun.
<laughs> Ne alaka ya?
Ne kadar da yakışıklısın.
Amaç o zaten.
<laughs>
Sarı mı aldın diyecektim, aklım çıktı.
Benim de aklım çıktı.
Diyecektim sarı mı aldım? Birimizin yukarı kaldırıp birimizin de altından çekmesi gerekiyor.
Wow.
Vay, altı boşmuş bunun.
Montajlı mı bu da?
Bu mu acaba lan? Şey yok, bu altı zemin.
En azından ağır olmaz.
<laughs> Arkayı çıkamıyorum.
Ay şey bir de göndermişler. O sence de göndermişler.
Ne? Hediye mi? Ha demek ki video alıyor.
Neyse ki.
Bu ne?
Al.
Allah belanı versin. Sıla bu tarafa.
<laughs> Çıkaramıyorum ki.
Ben kaldıracağım, sen alttan.
Tamam. Ters düzü neresi bunun?
Ne tarafı? Ha, böyle böyle.
Böyle mi? Tabii canım.
Yüzersin lan onunla. Makarna gibi.
Hayır Bak gözüküyor, bak burada gözüküyor.
Altı gözükmüyor bunun. Oradan <laughs> Oradayken gözükmüyor.
Harbiden ya.
Ben biraz daha yüksek diye beklemiştim.
Ben de yüksek bekledim ki bu kadar alçak bekleme. Alçak. <laughs> Evet. Bunu nasıl monte edeceğiz ki?
Şimdi ortasına bir tane bir şey koy.
Yukarıdan mı acaba?
Yok artık. Ortadan delik gözüküyor.
Dönüyor mu?
Sadece bu mu var? He, bunun altı o yüzden boş. Bunu yere yüzüstü koyacağız.
Aa. Ciddi misin?
Evet.
Bir şey getireyim mi tornavida?
<laughs> Deliği bulmak çok zor. Taktik uygulayacağım şimdi. İlk başta bunu sokup oradan bulurum gibi. Ya doğru yerde miyim bilmiyorum ki.
<laughs> Tamam bakmıyorum.
Dönmüyor zaten bununla. Bunu çözer.
Hocaya zaten.
Küçükleri de var ama küçüklerini koymayız herhalde.
Ama kırılmasın.
Bu tam olur çünkü. Çok kalın. Hı.
Yüzüne vuruyordun. Çok sıyırdı.
Hadi be.
Benim bakayım.
<laughs> Burnuma geliyordu, salak mısın ya?
Salak mısın ya? Bunun altında peki kapanma gibi bir şey de çıkmadı. Neyse ama. Çok da söylenmeyeceğim.
Altı görünüyor mu?
Ama doğru. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar orta sehpa böyle gözüküyor. Size de çekeyim.
Enteresan durdu ya. Hiç içime sinmedi aslında.
Neden? Bence çok iyi.
Ya bir yamuk gibi sanki ya. Yamuk gibi değil mi?
O halı olmadığı için birazcık evet sallanıyor.
Şöyle mi acaba?
Ama çok da kötü durmuyor ya.
Kötü değil değil mi? En kötü boyarız ya akrilik.
Bunu hangi renk boyayacağım?
Arkilik demiyorum. He?
Hangi renk boyayacağım?
Yok artık Sıla.
Yeşil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi TV ünitesi burada ve TV ünitesi için ustalar gelecek. TV ünitemi de muhtemelen başka bir videoda göreceksiniz ama evim gerçekten çok güzel bir oranla toparlandı, yerleşti. Gerçekten çok güzel eşyalarım var. Umarım koltuğumu ve diğer eşyalarımı çok beğenmişsinizdir. Çünkü ben çok beğendim. Melih de arkada duruyor. <laughs> Vlogumu da beğenmişsinizdir. Kanalda abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Benimle kalın. Mua. Öpüyorum kocaman.
Bye bye.
Bye bye.